Gayrimenkul Diyalogları kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle gayrimenkul danışmanları arasında en çok akıl karışıklıklarına neden olan konulardan birisi olan gayrimenkul danışmanlığında seviye dört ve seviye beş farkını ele alacağız. Taşınmaz ticareti hakkındaki yönetmeliğinde seviye dört emlak danışmanı ve seviye beş sorumlu emlak danışmanı olarak ikili bir ayrıma gidilmiştir. Öncelikle bu kavram kargaşasının önüne geçelim. Seviye dört emlak danışmanı olarak tanımlanan kişiler, mesleki yeterlilik kurumu tarafından organize edilen seviye dört sınavına girmeleri gerekir. Sınavda başarılı olan kişiler sınav sonucunda seviye dört emlak danışmanı unvanını alırlar. Seviye dört düzeyinde emlak danışmanı olan kişiler kendi adlarına bir gayrimenkul ofisi açamazlar. Aktif olarak faaliyet gösteren bir gayrimenkul ofisinde sigortalı olarak maaş veya prim yöntemine göre çalışan pazarlama ve satış personelidirler. Gayrimenkulün pazarlanması faaliyetini yürütürler. Seviye beş sorumlu emlak danışmanı olan kişiler ise taşınmaz ticaretiyle iştigal eden gerçek kişi tacir veya ticari işletmenin yetkilisi olan kişilerdir. Bu kişilerin kendi adlarına bağımsız bir gayrimenkul ofisi açma hakları vardır. Veya faal bir gayrimenkul ofisinde gayrimenkul danışmanı olarak çalışabilirler. Eğer kendi adına bir ofis açacaklarsa mutlaka bir şahıs işletmesi veya sermaye şirketi kurmak zorundadırlar. Fakat bir gayrimenkul ofisinde çalışacaklarsa ister bir şirket kurarak faaliyetini yürütebilirler, ister bir gayrimenkul ofisinde sigortalı olarak faaliyetlerini yürütebilirler. Sorumlu emlak danışmanı unvanını alacak kişilerin ön şart olarak on sekiz yaşını geçmeleri, ilk öğretim mezunu olmaları, yönetmelikte belirtilen suçlardan hüküm giymemiş olmaları gerekir. Özet olarak, seviye dört seviyesindeki emlak danışmanı bir gayrimenkul ofisinde veya bir inşaat şirketinde gayrimenkul pazarlama faaliyetini gösteren kişilerdir. Kendi adlarına ofis açamazlar. Seviye beş düzeyindeki sorumlu emlak danışmanları ise ister kendi adlarına bir gayrimenkul ofisinde, ister mevcut bir gayrimenkul ofisinde bağımsız bir gayrimenkul ticareti yapabilen kişilerdir. Kendi adlarına da ofis açabilirler. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.